Hücre bölünmeleri konusundayız. İnterfaz aşamasındayız. Burada DNA kendini eşliyor, bölünmeyle ilgili hazırlık yapıyor. Profaz aşaması. Burada kromatin iplikleri görüyorsunuz. Bunlar kısalıp kalınlaşarak kromozomlar haline geliyorlar. Bu kromozomlar kardeş kromatitlerle birleşiyorlar sentromer bölgesinden. Çekirdekçik artık kayboluyor. Çekirdek zarımız parçalanıyor bu aşamada. Sentrozomlar iki kutuplara ayrılıyorlar. İğ ipliklerini oluşturacak bunlar ve iğ ipliklerindeki kinetokor bölgeleriyle kromozomları tutacak arkadaş. Metafaz aşamasına geldik. Gördüğünüz üzere kromozom geliyor, ekvator düzlemine yerleşiyor. İğ iplikleriyle kinetokor bölgesinde.